Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eyes adlı, Eyes adlı, yani Türkçesi gözler adlı, adlı da adlı bir oyun oynuyoruz. Bu bir korku oyunu. <coughs> Korku deyince bile biraz kötü oluyorum. <coughs> Korku. <coughs> Neyse. Bu oyunu ben çok önceden oynuyordum. Ve arkadaşlar doğduğum oda bir yüklemeden önce bir cesaretleniyordum böyle, oğlum oyundan mı korkacağım. Yükledikten sonra
Allah'ını sevdim. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
oyunu açıyorum ve doğduğum, başladığım odadan çıkamıyordum. Ve siliyordum hemen. Ama bu sefer o zamandan beri hiç oynamadım. Şu anda hiç oynamadım. Yeni açtım arkadaşlar. Yükleyip hemen videoyu başlattım. Bu sefer odadan çıkacağım inşallah. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills. Çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Evet. Bulunacak para çantaları yirmi taneymiş. Göze basarak canavar nerede onu görüyormuşuz. Allah'ım sen bana yardım et. Yaratığı da daha önceden görmedim. Dediğim gibi hiç oynamadım. Odada, aha bak bu oda, bu bazen başka odalarda da doğuyoruz lan sanki. Bu odadan, doğduğumuz odadan yani çıkamıyordum arkadaşlar. O yüzden işte biraz sıkıntı. Allah'ım çok korkuyorum, oynamasam mıydım lan? Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Ben gidiyorum. Bay bay. Çıkacağım ben bu odadan şimdi. Şu ne? Şu ne? Şurada bir şey var. Yanıp sönüyor. Ben bu odadan çıkmam. Oğlum seslerden korkmaya başladım. Biraz sesini açayım da. Seslerden korkmaya başladım diyorum. Sesini açıyorum. Şuradan kısayım. Parlaklığı full aç. Hassasiyet biraz şurada dursun. Hareketli oyun kolu. Tamam böyle kalsın. Ananı babanı sen orospu. Of, nereden geliyor lan?
Oğlum bana sövdürmeyin bak, ne yapmayın lan şöyle şeyler. Arkadaşlar. Oynamak istemiyorum. Ananı. Ya oğlum. <laughs> Ya oynamayacağım. Ananı satayım, açılsana şerefsiz. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor lan? Hangi katta? Katları da bilmiyorum. Burada bayağı bir kat olması lazım. Oyunun resimlerinden gördüğüm kadarıyla. Oğlum bu katta olabilir ha. Ağzını yemin et. Ananı babanı satayım seni. Kaç kaç. <laughs> Arkadaşlar ben niye oynuyorum bu oyunu? Deli miyim? Abone için oyun oynuyorum ya. Abone de olmuyorsunuz arkadaşlar. Bari oğlum. Ağzına tüküreyim. Ben mi çaldım? Ananı çalma. Çalma. Ananı satayım. Tövbe tövbe. <laughs> Her şeyden korkuyorum. Ağzını kırayım. Babanı. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi yapma. Ne oluyor oyun? Her şey titriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eyyüzüş. Nereden geliyor bu ses? Ciddi mi bu? Gitti. Ses gitti. Ses gitti. Arkadaşlar ben bu oyunun bir bölümünü daha anca on iki abonede oynarım. <laughs> Oğlum. Tövbe bismillah. Oha! <laughs> Titredim lan, kapı birden ne oldu? Ciddi mi bu? Ya bu ciddi mi? Ananı satayım. Ya yapma, bu ne? Ananı satayım.
Yapma. Geliyor işaretim bu titreme. Ağzına. Ya ne oluyor? Cin girdi yemin ediyorum. Tövbe bismillah tövbe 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 tövbe. Allah'ım sen beni affet ya Rabbim, ben bu oyunu niye oynuyorum, salak mıyım ya? Ya kapat ya. Nasıl satayım seni? Daha demin geldiğim oda mı bu? Aynen. Oha ne oluyor? Bak yine geliyor sesi. Anladım. Ya. Yok abi. I-ı. I-ı. Kapat kapat. Şş. Kapat kapat. Yok. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Ya Rabbim. Allah'ım niye bana böyle şeyler yapıyorsun sen? Oğlum buradan çıkamadım. Buradan geliyor sesler hep. Yok abi. Hı-hı. Ya ananı satayım. Tövbe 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 tövbe. Lan ne oluyor? Ne oluyor ne oluyor? Yapmayın. Abi yok. Ya siz deli misiniz? Bu oyuna ne oluyor? Burada başka bir şey yok değil mi? Yok. Ya bu oyun ciddi mi ya? Allah'ım. Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Arkadaşlar geri geldim. Video izleyip üç tane göz aldım. Oğlum bu alt katta ha bak, alt katta bu, tamam. Yani bu katta değil mi işte? Haydi bu katta galiba lan. Abi. Abi göz aldım. Abi. Aa, ne oldu lan? Ne oldu lan? Kaç yazısı çıktı, yemin ediyorum kaç yazısı çıktı. Ciddi mi bu oyun? Kaç yazısı çıktı?
Aha bir tane daha buldum. Buraya bakmamış mıydım? Başka bir yerde var mı? Şunun içinde falan. Anne satayım. Neden, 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 neden bu oyunu oynuyorum? Neden? Geliyor. Oh, git git buradan git. Aynen aynen git git. Geliyordu, yemin ediyorum geliyordu. Bir daha mı baksam? Oğlum titriyorum lan, elim titriyor. Bir daha bakacağım. Gitti. Tamam, biraz uzaklaştı. Ama ben bu odadan çıkmam. Ne? Bu ne lan? Tipe bak. Tövbe tövbe tövbe. Beni kilitledi. Denedim. Ana. Babacığım. Gidiyor. Bu dünyadan gidiyor. Çıkıyorum o zaman ben. Gitti herhalde, bak gitti. Burada kaç yazısı çıktı. Git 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 buraya git. Gir buraya gir. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi satayım. Tövbe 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 tövbe. Allah'ım ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Kullanıyorum ben. Nerede lan bu adam? Yok ya, bu sefer uzaklaştı herhalde. Başka bir katta böyle bir yer. Ha. Ciddi mi bu? Bu ciddi mi? Bu ciddi mi? Bu ciddi mi? Bu ciddi mi? Orada uçan bir şey vardı. Bu ciddi mi? Ciddi mi bu? Televizyon yapma. Anlasın. O neydi? Burada herhalde bu sefer. Ya da bir alt kata indi. Ya <laughs> ev çok küçük. Çok küçük. Çok küçük. Çok küçük. Oğlum bak yapma şunu, yapma yapma. Korkuyorum, yapma. Ben baştakinde çok korktum zaten. Niye biz böyle nefes alıyoruz? Bir şey mi olacak Allah? O merdivenden bir şeyin geldiğini gördüm. Bak gördüm. Şu an nerede? Arkadaşlar.
Trendyol'da Süpermart.
Yes.
on on iki tarihlerinde tüm ihtiyaçların için Trendyol Süpermart indirimlerini bekle.
Trendyol.
on Mart'ta Trendyol'da ol, indirimleri kaçırma.
Arkadaşlar on iki dakika, on iki dakika olmuş. Bitirse, bitirsek mi ya? Heh? Bitirsek mi? Başka bir yerde yine bu. <coughs> Bir dakika, şu koşmamın tamamlanmasını bekleyeceğim. En azından koşup kaçabilirim. Dur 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 dur, çok nefes aldık, bekle. Kapıdan falan giriyor mu lan bu? Ama nereden gideyim? O ne? Ananı satayım, ananı satayım o ne? Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım o ne? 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 Kalbim çıktı, kalbim çıktı. Arkadaşlar siz izlerken çok korkmuyorsunuz ama ben oynuyorum. Kendim oynadığım için altıma ediyorum, altıma. Ne oluyor lan? Titriyorum lan şu an. Hayvan gibi titriyorum. <coughs> Basma. Bismillah. Tipsiz bir şey. Sadece kafası var herhalde. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Geliyor lan. Bana doğru geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Trendyol'da Süpermart. on on iki tarihlerinde tüm ihtiyaçların için Trendyol Süpermart indirimlerini bekle. on Mart'ta Trendyol'da ol, indirimleri kaçırma.
Nereden geldi aklıma? Nereden geldi benim aklıma? Burada bir herhalde. Her yer birbirine benziyor. Bu gözler hiçbir şeye yaramıyor ki. Aha, ne oldu lan? Ya yok, ben buradan gidemem. Sağa mı, üste mi, alta mı gideyim? Nerede lan bu? Ananızı babanızı satayım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Kaç Allah aşkına kaç. Lan korktum onu. Kapat abi, kap videoyu kapat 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 videoyu kapat.